ULAQ atış testini tamamladı. TCG Anadolu dünyada bir ilk olacak. Paşinyan Türkiye hakkında ne söyledi? Abdullah Ağar'dan uyarı. Müttefiklere güvenemeyiz. NATO'dan Rusya'ya uyarı. Sonuçları ağır olur. Rusya, NATO'nun açıklamasına nasıl yanıt verdi? Hangi ülke Türkiye'den İHA teknolojisi transfer edecek? F-35 ABD uçak gemisine çakıldı. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. ULAQ atış testlerini tamamladı. Dünya ilk kez hem SİHA hem de SİDA taşıyan bir uçak gemisine şahit olacak. Antalya merkezli Ares Tersanesi ve Ankara merkezli Meteksan Savunma, Türkiye'nin ilk ve tek SİDA'sı ULAQ platformuna 12.7 mm uzaktan komutalı silah sistemi entegre ederek atış testlerini başarıyla tamamladı. 2021 yılında dünyada bir insansız deniz aracından ilk kez füze atışı gerçekleştirerek başarıyla hedefi imha eden ULAQ, yeni uzaktan kumandalı silah sistemiyle üs ve limanların korunmasında görev alacak. Türk savunma sanayisini yakından takip eden savunma haberleri portalı Oryx Pienkop, Türkiye'nin yerli insansız deniz araçları hakkında çarpıcı bir makale yayınlayarak Türkiye'nin insansız deniz araçları pazarının lideri olacağını öngördü. Makaleye göre birçok askeri analist, Türkiye'nin dünyadaki ilk üretim çok rollü insansız savaş uçaklarını da içeren bir drone gücüne yükselişinin farkında olsa da, Türkiye'nin insansız su üstü gemilerinin tasarımındaki çabaları hakkında yeterince bilgi sahibi değil. 2021 yılında dünya, Ares'in ULAQ serisi, Sefine'nin NB-57, RD-09 ve Dearsa'nın USV-11-15'i olmak üzere 3 silahlı insansız yüzey gemisi türünün piyasaya sürülmesine tanık oldu. Bu tasarımları, İHA'ları ve çok sayıda insansız kara aracı ve otonom sualtı aracı sayesinde Türkiye, insansız silah sistemlerinde pazar lideri olma yolunda hızla ilerliyor. Dünyanın dört bir yanındaki birçok ülke, mayın temizleme operasyonları ve liman savunma görevleri için İHA ve SİDA'ları zaten kullanıyor. Türkiye, roket, torpido ve füze taşıyan insansız deniz araçlarını piyasaya sürmesi yoluyla bu yetenekleri büyük ölçüde genişletmeye çalışıyor. Bu insansız gemilerin silahlanması yalnızca yaklaşık 8 kilometre menzilli tanksavar güdümlü füzeleri değil, hatta 220 artı kilometre menzilli atmaca gemisavar füzelerini de içeriyor. Bu çok rollü deniz araçlarının oldukça çok sayıda Ege Denizi'ne girişi, deniz dengesinde Yunan donanmasının nitelik ve nicelikteki farklılıkları asla kapatamayacağı bir duruma kadar gidebilir. Geniş potansiyel uygulama yelpazesi, insansız deniz araçlarının şu anda insanlı gemiler tarafından yürütülen görevlerin çoğunu devralmasına imkan tanıyor. Yüzey Savunma Harbi ve mayın tarama deniz araçlarına ek olarak Türk tersaneleri denizaltı savunma harbi, istihbarat, gözetleme ve keşif, elektronik harp ve hatta yangınla mücadele görevleri için insansız yüzey araçları tasarladı. Aselsan ayrıca otonom operasyonlar yürütebilen ve sürüler halinde çalışabilen insansız yüzey araçları geliştirerek bir başka bağımsız operasyon katmanı daha sağlıyor.
Bu platformların sadece birkaç yıl içinde eş zamanlı tasarımı sayesinde Türkiye kendisini insansız yüzey gemilerinde mutlak pazar lideri olarak konumlandırmış görünüyor. Türkiye'nin insansız deniz araç tasarımları da Türkiye'nin insansız hava araçlarının başarısını yansıtarak ihracat pazarında başarılı olmak için iyi bir konumda görünüyor. Türkiye, insansız sistemlerin güvenilirliğini ve satın alınabilirliğini savaş alanında etkili sonuçlarla birleştirmeyi başaran tartışmasız ilk ülkedir. Yabancı müşteriler için çekicilikleri tam olarak başarılarını sağlayan şey olabilir. Aralık 2021'de Ares Tersanesi'nin ULAQ serisi AUSV'lerin satışı için iki Avrupa ülkesiyle müzakerelerin son aşamalarında olduğu bildirildi. Türkiye'nin deniz araçlarının küçük boyutu, hava ve karayoluyla kolayca taşınabilecekleri ve hatta iniş platformu rıhtımlarının ve helikopter iniş rıhtımlarının havuz güvertesinde konuşlandırılabileceği anlamına gelir. Bu özellikle Türkiye'nin TCG Anadolu LHD'nin hem sabit kanatlı İHA'ları hem de insansız deniz araçlarını kullanan ilk gemi olduğunu dünyaya gösterebilir. Fırkateynler gibi diğer donanma gemileri de benzer şekilde insansız deniz araçlarını yerleşik vinçlerini kullanarak fırlatabilir ve kurtarabilir. Bu menzillerini ve kapsamlarını önemli ölçüde genişletir ve yüzey savaşçılarının Hürmüz Boğazı gibi tartışmalı sulara yelken açarken insansız gemiler şeklinde kendi eskortlarının taşımalarına izin verir. Türkiye tarafından daha büyük insansız deniz araçlarının tasarımı, dalgaların üzerinde ve altında insansız platformlarda pazar lideri olmaya kararlı görünen bir ülke için beklentileri tamamen karşılıyor ifadelerine yer verildi. Paşinyan'dan Türkiye açıklaması. Bu süreç böyle devam ederse. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Facebook üzerinden yayınlanan basın toplantısında Ermenistan'ın Türkiye ve Azerbaycan'la ilişkilerine dair değerlendirmelerde bulundu. Azerbaycan'la bir barış anlaşması imzalanması konusunun gündemde olduğuna işaret eden Paşinyan, böyle bir anlaşma imzalanmalı ancak öncelikle bu belgenin müzakereler sonucunda oluşturulması gerekiyor. Ermenistan bu müzakerelere hazırdır ifadesini kullandı. Paşinyan, Ermenistan'ın Türkiye ile ilişkileri de normalleştirmek istediğinin altını çizerek, Türkiye ile ön koşulsuz bir şekilde diplomatik ilişkiler kurmak ve sınırları açmak istiyoruz. Geçmişte başarılı olamadık ve o tecrübeyi kullanmalıyız diye konuştu. Türkiye ile Ermenistan arasındaki görüşmelerin özel temsilciler düzeyinde başladığını anımsatan Paşinyan, özel temsilcilerimiz görüştü. Bu süreç böyle devam ederse Ermenistan'ın Antalya'daki diplomasi forumunda yer alması kuvvetle muhtemeldir. Görüşmelere devam etme fırsatını kaçırmak mantıksız olur diye konuştu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, 19 Ocak'ta yaptığı açıklamada, 11-13 Mart'ta yapılacak Antalya Diplomasi Forumu'nun ikincisine Ermenistan'dan yetkililerin de davet edildiğini söylemişti.
Güvenlik uzmanı Abdullah Ağar uyardı. Müttefiklerimiz tarafından satıldık. Rusların da neler yaptığını biliyoruz. Güvenlik uzmanı Abdullah Ağar, süper güçlerin Ukrayna merkezinde savaşın eşiğine geldiği bir durumda olası bir savaşta Baltık, Balkanlar, Doğu Avrupa ve Karadeniz'in etki sahası olacağını ifade ederek önemli uyarılarda bulundu. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceği senaryoları ışığında ABD Ukrayna'ya silah sevkiyatı yaparken aynı zamanda NATO mukabele gücünün aktif hale getirilmesi durumunda destek sağlamak üzere 8500 askeri teyakkuza geçirdi. NATO'nun genişlemesinin kendisi için tehdit olacağı iddiasıyla Rusya hem Ukrayna'nın etrafına yığınağını her geçen gün artırdı hem de Baltık Denizi'nde ve sınırda tatbikatlarla gözdağı vermeye devam ediyor. Abdullah Ağar, Batı'nın nazarında Ukrayna ile Türkiye'nin şok egemen ülke, rezerv ülke, tampon ülke, yem ülke ve istikrarla, refahla, zenginlikle, istikrarsızlık, terör, gerilik ve düşman arasındaki ülke olmaları hasebiyle benzer niteliklere sahip olduğunu ifade etti. Konjonktürel olarak resmi değerlendiren Ağar, kriz var, fırsatlar, riskler var, jeopolitik değerin görülmesi var. Var ama çok ama çok dikkatli, akıllı ve öngörü sahibi olmalıyız. Olası bir savaşta Baltık, Balkanlar, Doğu Avrupa, Karadeniz etki sahası olacak. Denge siyaset ve stratejisinde çok zorlanacağız. Taraf olmaya, tavır almaya zorlanacağız, dedi. Tarihi gerçekliğe ve yaşanmışlıkların altını çizen Ağar, paylaşımını Montreux hava sahamız çok hassaslaşacak. Çok oyuna, tuzağa maruz kaldık. Müttefiklerimiz tarafından satıldık, aldatıldık, ihanete uğradık. Baskı altına alındık. Ötekileştirildik, yalnızlaştırıldık. Şeytanlaştırıldık. Haksız yere cezalandırıldık. Rusların da neler yaptığını biliyoruz ve onları da unutmadık sözleriyle sonlandırdı. NATO'dan Rusya'ya sert uyarı, sonuçları ağır olacak. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, ABD Başkanı Joe Biden ve Avrupalı liderler video konferans yoluyla krizi görüştü. Görüşmede Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik daha fazla saldırganlığının çok ciddi sonuçları olacağı konusunda görüş birliğine varıldı. Diplomatik çabaların sürmesi gerektiğinin altı çizildi. 1 saat 20 dakika süren görüşmenin ardından ilk açıklama Stoltenberg'ten geldi. Stoltenberg, verimli bir görüşme oldu. Rusya daha fazla ileri giderse ağır sonuçları olacak dedi. Toplantı sonrası kameraların karşısına geçen Stoltenberg, Rusya'ya uyarıda bulundu. Beyaz Saray'ın açıklamasında ise yükselen gerilime diplomatik bir çözüm bulmanın herkesin ortak arzusu olduğu belirtildi. Almanya ve Fransa'nın açıklamalarında diplomatik çabaların sürmesi gerektiğinin altı çizildi. Normandiya formatındaki toplantıların devam etmesi gerektiği vurgulandı. Şimdi gözler yarın Paris'te danışmanlar düzeyinde yapılması planlanan Normandiya formatındaki toplantıya çevrildi. Öte yandan Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un özel temsilcisi Pierre Vimont, Moskova'ya giderek gerilimi düşürme konusunda bir yol haritası sunacak. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları da Brüksel'de bir araya geldi. ABD Dışişleri Bakanı Blinken'ın da video konferans yoluyla katıldığı toplantının ardından Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Borrell açıklama yaptı. Borrell, Rusya'nın saldırı tehlikesinin arttığını düşünmediğini, önceliklerinin diplomasi olduğunu vurguladı.
Güvenlik Konseyi toplantısının ardından konuşan Zelenski, Ukrayna'nın doğusunda durum kontrol altında, paniğe gerek yok dedi. Rusya'dan sert tepki, gerilimi artırıyorlar. Rusya, NATO'nun Doğu Avrupa'daki müttefik ülkelere ilave savaş uçağı ve savaş gemileri gönderileceği açıklamasına sert tepki gösterdi. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, NATO kuvvetlerinin Doğu Avrupa'ya konuşlandırılmasının gerilimi artıracağını söyledi. Peskov, somut eylemlere bakınca NATO'nun birliklerinin artırılması, kuvvet ve araçların Doğu kanadına kaydırılmasına ilişkin açıklamalarını görüyoruz. Bütün bunlar tansiyonun yükselmesine neden oluyor ifadesini kullandı. Ayrıca Rus sözcü, tüm bunların Rusya'nın yaptıklarından dolayı olmadığını belirtmek isterim. Bunlar tümüyle NATO'nun, ABD'nin yaptıkları ve yaydıkları bilgiler yüzünden oluyor diye konuştu. Peskov'a göre ABD ve müttefikleri tarafından başlatılan bilgi histerisi gerilimin tırmanmasını daha da kolaylaştırıyor. Genel olarak gerilimin tırmanmasının ABD ve NATO'nun başını çektiği bilgilendirme faaliyetleri ve somut eylemlerle gerçekleştiği gerçeğine dikkatinizi çekmek istiyoruz diyen Peskov, bilgilendirme faaliyetinden bahsederken hepimizin tanık olduğu bilgi histerisini kastediyorum. Büyük oranda sahte bilgi ve kasıtlı yalanlarla cömertçe destekleniyor sözleriyle NATO ve Washington'a tepkisini dile getirdi. Bir ülkeden daha İHA hamlesi. Türkiye'den teknoloji transfer edecekler. Pakistan'ın önde gelen savunma uzmanlarından Aerosynth Division PSF, Pakistan'ın İHA teknolojisi üzerine Türkiye ve Çin'le ortak bir çalışma başlattığını açıkladı. Yayımlanan bazı raporlar, Pakistan'ın Çin ve Türkiye'den İHA üretimi konusunda teknoloji transferi yapacağını ortaya çıkardı. Raporlar, Pakistan'ın Türkiye ve Çin'le ortak bir insansız hava aracı programı kuracağını gösterdi. Global Village Space'ten aktarılan habere göre Pakistan, İHA teknolojisi üzerine Türkiye ve Çin'le ortak bir çalışma başlatıyor. Pakistan'ın önde gelen savunma uzmanlarından Division PSF, haberi bir dizi tweetle açıkladı. SİHA'ları içeren ortak program tweet dizisinde, resmi kaynaklar Pakistan, Çin ve Türkiye'nin şu anda Sadık Wingman SİHA'larını içeren ortak bir program üzerinde çalıştığını doğruladık ifadeleri yer aldı. Yaprak gibi düşüyorlar. F-35 savaş uçağı ABD uçak gemisine çakıldı. Geniş çaplı bir askeri tatbikat çerçevesinde Güney Çin Denizi'nde bulunan ABD donanmasına ait USS Carl Vinson uçak gemisinde facianın eşiğinden dönüldü. ABD'ye ait F-35C savaş uçağı uçak gemisine inmeye çalıştığı sırada uçak gemisinin güvertesine çakıldı. ABD Pasifik Filosu Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada olayın güvertede meydana geldiği kaydedilirken kendini güvenli bir şekilde fırlatmayı başaran pilotun yakındaki sularda sağ olarak kurtarıldığı belirtildi.
Donanmanın Japonya'daki 7. filosu sözcüsü Mark Langford, Salı günü yaptığı açıklamada Vinson'ın uçak güvertesine olan etkinin yüzeysel olduğunu ve savaş gemisiyle hava kanadının normal operasyonlarına devam ettiğini söyledi. Langford, F-35'e gelince kurtarma durumu devam ediyor, dedi. Kaza hakkında detaylı bilgi paylaşılmazken, güvertede yaralanan 7 denizciden 3'ünün Filipinlerin Manila kentindeki bir tıbbi tesise gönderildiği ve durumlarının stabil olduğu bildirildi. 4 denizcinin tedavisinin ise gemide yapıldığı ifade edildi. Düşen uçağın gövdesinin geminin güvertesinde mi kaldığı yoksa denize mi düştüğü ise açıklanmadı. Bir süre önce de İngiliz donanmasına ait bir F-35 düşmüştü. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.